MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 5. Sınıf Din Kültürü, Namaz İbadetinin İnsana Kazandırdıkları Metni Etkinlik Cevapları, sayfa 81, 82, 83, 84. 5. Sınıf Din Kültürü Namaz İbadetinin İnsana Kazandırdıkları Metni Etkinlik Cevapları. 5. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 85-86. Soru: Çocukların ilk öğrendikleri dualardan biri tahiyyat duasıdır. Bu dua İslam temel esaslarının başında gelen kelime-i şehadet ile biter. Tahiyyat duası hakkında neler biliyorsunuz? Cevap: Tahiyyat duası namazın önemli bir bölümünde okunan ve İslam'ın temel inanç esaslarını içeren bir duadır. Allah'a övgü, Peygamberimize selam ve tüm iyi kullarına dua ile başlayan bu dua, kelime-i şehadetle sona erer. Bu Allah'ın birliğine ve Peygamber Efendimizin ona kulu ve elçisi olduğunu tanıklık etmeyi ifade eder. Tahiyyat duası, Müslümanların imanı tazelemesi ve Allah'a olan bağlılıklarını pekiştirmesi açısından büyük önem taşır. Ayrıca bu dua, dua adabını ve selamlaşma kültürünü de öğretir. 5. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 86 Cevapları. Soru: Tahiyyat duasının anlamını okuyunuz. Cevap: Tahiyyat duasının anlamı: Selam, rahmet ve bütün güzellikler, iyilikler Allah içindir. Ey Peygamber, Allah'ın rahmeti ve bereketi ve selamı senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın iyi kullarının üzerine olsun. Tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine tanıklık ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Soru: Bu duanın Müslümanların hayatındaki yeri ve önemiyle ilgili düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Tahiyyat duası, Müslümanların namaz sırasında Allah'a olan bağlılıklarını ve sevgilerini ifade etmelerinin önemli bir yoludur. Bu dua Allah'a teslimiyeti ve peygamberimize olan sevgiyi simgeler. Ayrıca selamlaşma ve iyilik dileme anlamında Müslümanlar arasında bir bağ oluşturur. Soru: Aşağıdaki satıra tahiyyat duasının sizin için ne anlama geldiğini ifade eden bir cümleyle özetleyiniz. Cevap: Tahiyyat duası Allah'a teslimiyeti ve peygamberimize olan sevgimizi ifade eden bir bağlılık sözüdür. Soru: Tahiyyat duasından ne anlıyorsunuz? Yazınız. Cevap: Tahiyyat duası Allah'ın yüceliğini ve selamını sadece ona ait olduğunu vurgular. Aynı zamanda peygamberimize duyulan sevgi ve saygıyı ifade eder. Bu dua Allah'ın kullarına rahmet ve bereket ve huzur dileme anlamında taşır ve Allah'a iman ve peygamberlerine sadakatini pekiştirir.
Soru: Aşağıdaki ifadelerden tahiyyat duası içinde yer alanların önündeki kutucuğu X ile işaretleyiniz. Cevap: 1. X ile işaretlenmiştir. Selam, rahmet ve bütün güzellikler, iyilikler Allah içindir. İkinci işaretlenmemiştir. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Üçüncü işaretlenmiştir. Selam bize ve Allah'ın iyi kullarının üzerine olsun. Dördüncü işaretlenmemiştir. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Beşinci işaretlenmemiştir. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyin üstündedir. Altıncı işaretlenmiştir. Ey Peygamber, Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı senin üzerine olsun. Yedinci işaretlenmemiştir. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.